İşte Allah'ın bizi davet ettiği bir ticaret var. Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında cenneti vermek suretiyle onlardan satın almıştır. Cenab-ı Hakk'ın bizi davet ettiği ticaretin karşılığı cennet gibi bir fiyat ve saadet-i ebediye gibi bir hazine. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Yani şu dünyada böyle adeta durmayan, sürekli bozulan, sürekli değişen bir devir daim halinde bir hayat var. Bakın dünya kurulduğu günden beri akın akın insanlar geliyorlar ve akın akın durmadan gidiyorlar, değil mi? Günde 500 bin insan dalga dalga kabre doğru gidiyor. Bütün bu gelmeler, gitmeler, bozulmalar, değişmeler, dönüşmeler insana şu fikri veriyor. Diyor ki madem her şey elimizden çıkacak, elimizden çıkmayacak hiçbir şey yok. Ne varsa gördüğün, ne varsa dokunduğun, ne varsa onunla bir münasebet peyda ettiğin hepsinin üzerinde fanilik mührü var. Madem her şey elimizden çıkacak, durmayacak, bozulacak, kaybolacak. Peki bizim de bunlarla bir gönül bağımız var. Ailemizle, akrabalarımızla, sevdiklerimizle, şu hayatla bir gönül bağımız var. Peki acaba bakiye tebdil edip ibka etmek çaresi yok mu? Yani şu hayatta ölüme çare bulmanın bir yolu yok mu Suat abi? İnsanın vicdanından bir feryat yükseliyor. Aynı mekan değiştirirsen çare bulursun. İnsanın vicdanından böyle yükselen bir çığlık var. İnsan bu hayatla ciddi bir bağı var. Sevdikleriyle, aile fertleriyle kuvvetli bir münasebeti var. Ama kendisinin de bağı olan her şeyin de üzerinde fanilik mührü var. Hepsini senden koparıyor. İnsan da bundan ızdırap duyuyor. Diyor ki ya buna bir çare yok mu ya? Ne diyorsun Burak abi, yok mu bir çare? Kur'an-ı Kerim'in semavi sesinden cevap geliyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki madem ki ölmek istemiyorsun, madem ki bundan ızdırap duyuyorsun, madem ki yok olmak istemiyorsun, madem ki ebedi yaşamak istiyorsun ve sevdiklerinden ayrılmayan bir ebedi yaşam istiyorsun, o zaman müsterih ol diyor. Hiç telaş etme. Ölmemenin de, yok olmamanın da, ebedi yaşamanın da çaresi var. Şu an var ya, bu bütün dünyada sür manşet olarak haberlere girmesi gereken bir konu. Çünkü insanlık adeta büyük bir sıkıntı içerisinde vicdanından yükselen bir feryatla bu derde derman arıyorken Kur'an-ı Kerim diyor ki gel beni dinle, ölmemenin, yok olmamanın, ebedi yaşamanın çaresi var Ramazan amca. Birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. Kur'an'ın semavi sesinden senin bu çığlığına cevap geliyor. Der evet var. Ölmek istemiyorsan, yok olmak istemiyorsan çare var. Hem de 5 mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Öyle çileli, zahmetli, elemli bir çare de değil. Karlı, karlı bir surette güzel ve rahat bir çare varmış. Peki nedir o çare? Sual.
Nedir? Sevdiklerimizle ebedi tekrar buluşacağımız, kavuşacağımız, yok olmayacağımız, ebedi yaşayacağımız, o ebedi hayatta sıkıntı yaşamayacağımız çare nedir? El cevap, emaneti sahibi hakikisine satmak. Bak, bu hayat Rabbimizin bize vermiş olduğu bir emanettir. Bu emanetin sahibi Allah'tır. Bu emanetin sahibi olan Rabbimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı mükemmel bir model olarak göndermiş. Bir de kitabımız Kur'an'ı göndermiş. Kur'an'ın içerisindeki yaşam tarzını da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında en güzel uygulayıcı olarak ortaya koymuş ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyduğumuz takdirde emanet sahibinin emaneti istediği gibi kullanma şekline dönüştürmüş oluyoruz. Alıyoruz elektronik cihazlar, değil mi? Kullanma şeyi var, kılavuzu var. Diyor ki şu şekilde kullanırsan garanti kapsamından çıkar. Çamaşır makinesi alıyorsun. Diyor ki sanayi tipi makine değildir. O şeyde kullanırsan diyor garanti kapsamında hizmet göremezsin. Cenab-ı Hak da diyor ki bak sana emanet verdim bu hayatı. Kullanma kılavuzu olarak Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamberimizi de verdim. Eğer sen benim gösterdiğim ölçünün dışına çıkarsan emanete zarar vermiş olursun. Emanete ihanet etmiş olursun. Emanete gözün gibi bakman lazım ya. Bir şey senin olsa tasarrufu sende olur. Ama sana emanet verilmişse üzerinde titremen lazım. Aman bunu koruyayım, aman başına bir şey gelmesin demen lazım. Emaneti sahibi hakikisine satmak. Yani bu hayatı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek ahlakını hayatına rehber edinerek yaşarsan o zaman emaneti sahibi hakikisine satmış olursun.